İslam alemi için kutsal olan Ramazan ayı, Kırım Tatarları için de kendine özgü örf, adet ve gelenekleriyle birlik ve beraberliğin, bolluk ve bereketin sembolü olarak karşılanıyor. Örf ve adetlerine bağlı olan Kırım Tatarları için inanç da en önde geliyor. Kırım Tatarları geleneklerin ve inancın harmanlandığı bir Ramazan yaşıyor. Kırım Tatarlarının Oraza, Oruç Ayı olarak adlandırdıkları Ramazan ayı bir merasim şeklinde karşılanıyor ve yaşanıyor.
Kırım Tatarları örf ve adetlerine bağlı olduğu kadar inançlarına ve dini ritüellerine de bağlı bir millet olarak bilinir. Tabii ki Kırım Tatarlarının İslam dininin temel şartlarından birisi de oruç tutmak. Biliyorsunuz Ramazan ayında Müslümanlar oruç tutmakla mükellefler. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirilmeye başlandığı için ve İslam şartlarından birisi de oruç olarak belirlenmiş ve Kırım Tatarlar da bu oruç ayında kendi kültürlerinle de dini inançlarla birlikte de harmanlayarak oruç ayı böyle bir merasim şeklinde, bir tören boyu şeklinde bir ay boyunca devam eder ve Kırım Tatarlar da Ramazan ayına oraza derler. Oraza yani oruç ayı olarak nitelerler. Ramazan ayı oraza, Kırım Tatarlarda orazanız hayırlı olsun şeklinde hayırlamalarla başlanır ve 30 gün boyunca da devam eder. Bu ilk günden başlanır. 30 gün boyunca da bu adetler devam eder.
Kırım Tatarları arasında Orazanız hayırlı bolsun hayırlamasıyla başlayan bu özel ay 30 gün boyunca adetlerle devam ediyor. Gençler Ramazan ayının 15 gününün Şeramazan etkinlikleriyle şölen havasında geçirilmesini sağlıyor.
Ramazan da zaten başlar başlamaz Ramazan hayırlamasıyla birlikte ilk 15 günü boyunca gençler buna bir şölene dönüştürürler ve Şer Ramazan derler. Şer Ramazan aytmak derler ve 15 gün boyunca da Şer Ramazan aytıdır. Yani Şer Ramazan demek şehri Ramazan'ın Kırım Tatarca telaffuzu. Şehir diye telaffuz edilir ve burada bazı kelimeler düşerek Şer Ramazan denilir. Şehri Ramazan yani şehri ay demek Arapçada, Ramazan ayı, şehri Ramazan olarak nitelendirilir ve 15 gün boyunca da bu Şer Ramazan olarak bir nevi ilahiler, maniler söylenir ve bunlar özellikle teravih namazından sonra gençler toplanırlar. Diğer evlere gezmeye giderler. Gittikleri evlerde de bu manileri söylerler Kırım Tatarca. Ev sahibi de onlara bahşiş olarak yumurta, Mendil, peşkir gibi hediyeler takdim eder veya para da verebilir. Bu şekilde devam eder. Gün boyunca işte temeş dediğimiz sahur vaktinde başlar bu törenler. Temeşte niyet ettikten sonra gün boyunca da bu şeyler devam eder. Yani Ramazan ayı tabii ki bizim İslami değerlerle birlikte yardımlaşmanın, dayanışmanın, büyüklere saygının, küçüklere sevginin ve yoksullara da kol kanat germenin bir ayı. Bu şekilde de insanlar yardımlaşırlar. Birbirlerine karşı böyle insani duygularının artık en üst noktaya geldiği bir zamandır. İnsanlar artık birbirlerine daha fazla değer verirler. Çocuklar da gün boyunca bu şehri Ramazan'ı devam ederler. Bir evlere giderek bahşiş toplarlar. Yani bir maniler, çınlar söyleyerek. Akşamüstü de köylerde çocuklar artık iftar saatini beklerken, namazın okunmasını beklerken, namaz okunur okunmaz akşam okudu, çiğ kokudu diye koşarak evlere doğru hareket ederler ve o müjdeli bir şekilde de iftarlarını, oruçlarını, orazalarını açarlar.
Ramazan ayı boyunca Kırım Tatar halkının masalarını bol yeşillikli terbiye edilmiş kozu sorpa, olmazsa olmazları köbete ve Kırım denildi mi ilk akla gelen geleneksel lezzet çi börek süslüyor.
İftar ve orazalarını açtıktan sonra dualarla birlikte bu merasim işte gün boyunca oradaki hanımların o iftarına bir hazırlıkları vardır. O hazırlıklar da bizim işte özellikle Tatar aşlarından olan çorbalarla, işte kaşık börek çorbası, alişke, omaş gibi çorbaların yanında diğer Kırım Tatar aşları ve tabak börek olsun, cantık, göbete, kalakay, bunlar da sofranın bir şeyleridir. Hanımlar da bütün gün bu merasime hazırlarlar, kendi yeteneklerini gösterirler ve bu hazırladıkları şey de akşam işte şeylerini yerine getirerek, ibadetlerini yerine getirerek dualarla orazalarını açtıktan sonra yine işte Ramazan ayına özgü olarak teravih namazına giderler. Teravih namazından sonra gençler yine toplanır. Gençler toplantıdan sonra Şehr Ramazan aytmak denir buna. Yani şehri Ramazan manilerini bizim kültürümüze özgü olarak Evlerde, ziyaret ettikleri evlerde yerine getirir.
Ramazan ayının ikinci yarısına gelindiğinde ise Elvida adı verilen mübarek aya veda ritüelleri düzenleniyor.
Ramazan ayının ikinci yarısından itibaren de bu şeyin tam tersi olarak elveda dediğimiz törenler vardır. Bu da artık Ramazan ayına elveda şeklinde bu şey Ramazan'ın şey yaparken, karşılarken bu sefer de onu uğurlamak şeklinde devam eden bu şey ritüeller devam eder Ramazan ayının sonuna kadar. Son günde artık burada yemekleri biraz daha farklı olarak bizim işte patatesli, etli patates, kartoflu et dediğimiz yemekten bunlar ulkum ve kıygaşalar son günde böyle yapılır ve son günde de mezarlık ziyaretleri yapılır ve bayram hazırlığı devam eder.
Kırım Tatarlarının iftar sofralarını süsleyen lezzetli aşlarını Kalakay Mutfağı aşçısı Sema Hanım'a sorduk.
Kuzu sorpa yaptım bugün. Kuzu etli, bol yeşillikli, terbiyeli bir çorba. Çiğ börek, göbete, lor peynirli, cevizli lakşamız var bugün. Türkiye'de daha çok çiğ böreğimiz bilindiği için daha çok çiğ börek ve tataraş daha çoğunlukla gidiyor. Kuzu sorpayı da inşallah tanıtmaya başladık. Çok güzel gidiyoruz şimdilik. Kalakay da bir Tatar çöreği. Burada da göründüğü gibi. O da bizim markamız. Göbetemiz, Tatar ekmeğimiz, her şeyimiz en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Kırım Tatarları için kalakay olmadan düşünülemeyen sahurlarda kahve de vazgeçilmezler arasında.
Olmazsa olmaz diyeceğimiz çorbalarımız, hamur işleri Ramazan'da çok yenmiyor ama işte mesela sahurda kalakaysız sahur sofrası düşünemiyoruz.
Büyük dedesi Kırım ve Dobruca üzerinden Anadolu'ya göç ederek Ankara Gölbaşı'nda Kırım Tatar Köyü Ballıkpınar'ı kuran ve burada doğan Kırım Derneği Ballıkpınar Şubesi kurucu başkanı ve Kırım Derneği Genel Başkan Yardımcısı Rıfat Baybörü, Kırım Tatarlarında Ramazan kültürünü böyle anlatıyor.
Şimdi Ballıkpınar Köyü'nde doğdum. Ballıkpınar Köyü Tatar köyüdür. Bu Kırım'dan gelmiş bir Tatar köyüdür. Dedemin babası kurmuştu Ballıkpınar Köyü'nü. Dolayısıyla Kırım'daki yaşanan Ramazanları biz de çocukluğumuzda birebir yaşadık. Şöyle, önce işte Ramazan'da akşam ezanı için çocuklar, bugünkü gibi elektrik yok, camilerde hoparlörler yok. Ezan okunması için köyün her tarafından duyulmuyor. Dolayısıyla biz çocuklar olarak o ezan, hocanın ezan okumasını beklerdik. Ondan sonra ezan okunmaya başlayınca biz evlerimize koştura koştura ezanın okuduğunu haber vermeye giderdik. Herkes iftarlarını açsın diye. O zaman şöyle derdik: akşam okudu, şiberekler kokudu diye bağırırdık. Yani öyle şiberekler de malum Tatar aşının baş şeysi, aşı. Öyle bir koştura koştura giderdik. Herkes işte Ramazan'ın zaten sofrada evde hazırlanmıştır, açılır. Ondan sonra namazlar kılınır, teravihlere gidilir. Tekrar geldikten sonra bir çaylar içilir, sohbetler edilir. Eğer kışınsa Ramazan, o sohbetler uzayabilir. Bir de komşular arasında iftarlar verilirdi. İşte sıra sizde ise ertesi gün bendedir. Öyle bir sırayla şey olurdu, iftarlar olurdu. Orada hem şeylerimiz konuşulur, günlük olaylar konuşulur. Hem de bu günlük olaylardan herkes kendisine göre bir şeyler anlatırdı.
Rıfat Baybörü, anavatanı Kırım'a olan özlemini ve Cengiz Dağcı'nın eserlerinin üzerindeki etkisini bizimle paylaştı.
Ben bir de üniversite yıllarımda Cengiz Dağcı'nın, Kırım roman yazarı, meşhur Cengiz Dağcı'nın romanlarının hepsini okudum. Onu okurken üniversite yıllarımda yurtta, odamda ağlaya ağlaya okuyordum. Çünkü sanki o köydeki o çocukluğunu anlatırken romanlarında benim çocukluğumu, köydeki geçirdiğim çocukluğumun aynısını anlatıyormuş gibi geliyordu bana. O beni çok etkiliyordu. Yani ben Kırım'ı tanımadan, bilmeden Kırım'ı ondan öğrendim. Ama o şeyden önce, 2014'ten önce, 2009 senesinde gitmiştim Kırım'ı. Uçaktan inerken, uçakta zaten Kırım üzerine vardığında her tarafını kucaklar gibi gözü seyrediyorum. O kadar açmışım gibi yani. Oraya indim, ondan sonra sanki Oraya ait olduğumu ve herhangi bir kapıyı çalınca bir Kırım'la kucaklaşacağım, Kırım Tatarıyla kucaklaşacağımı zannediyordum. Tabii orada çoğu Stalin döneminde boşaltılmıştı. Kırım Tatarların yerlerine, köylerine hep başkaları, Ruslar gelmişti. O sonradan bizim soydaşlarımız geldiler. Kendilerini işte biliyorsunuz o acılı günlerini tekrar dönerek bir nebze tekrar orayı vatan yapma çabasıyla yurt edindiler ama maalesef 2014 senesinde tekrar Ruslar tarafından işgal edildi.
Şefika Gaspıralı Kadın İnisiyatifi Başkanı Necla Kalkay, çocukluğunda geçen Ramazan aylarını anlattı.
Öncelikle herkesin Ramazan ayını hayırlıyorum. Herkese iyi Ramazanlar. Tabii Ramazan ayında herkesin kutladığı gibi, yaşadığı gibi biz de aynı şeyleri yaşıyoruz. Ama çocukluğumun Ramazanlarından ben biraz bahsetmek istiyorum. Çocukken Ramazan aylarımız büyük bir şölenle beklenirdi. Ramazan geleceği zaman hazırlıklar yapılırdı. Büyüklerimiz özellikle. En çok çocuk olarak da biz sahurlar çok hoşumuza giderdi. Çünkü sahurlarda Kırım Tatar yemeklerinden göbeteler pişer, çiğ börekler pişer, hoşaflar kaynatılırdı. Akşama da iftarlarda yine Kırım Tatar yemeklerinden yemekler yapılırdı. Komşularla beraber toplu, akrabalarla beraber toplu yemek iftarlarımız olurdu. Biz çocuklar tabii o zaman daha sevinirdik. Kalabalık ortamlarda iftarlar yapardık. Hiç unutamayacağım anılardan birisi de biz çocuklar çıkar komşulara mani söylerdik. Şaramazan manisini söylerdik. Kapı kapı dolaşırdık. Kapılarda çocuklarla bu manileri söyler. Bu manide Şe Ramazan kayda kaldın, şe kayın 15'inde diye kapıyı açtırana kadar bunu devamlı olarak söylerdik. Kapı açılmazsa da tur tur turaman, 10 para versen ketemen ya da 5 5 eteyim, 5 para versen keteyim diye komşularımız da kapıyı açar. Ya bize bir 10 kuruş ya da 5 kuruş, o zaman kuruşlar vardı, ya da bir yumurta verirlerdi ya da bir şeker verirlerdi. Mutlaka bir şey vererek biz oradan ayrılırdık.
Dolu dolu geçerdi. Özellikle Ramazan'ın son günü de Kırım Tatarları olarak bizim yaptığımız mutlaka bir patates yemeğimiz pişer. Bu etli bir patates yemeği olur. Yanında da ulkum pişirilir ve bütün komşulara da bu ulkumlar dağıtılırdı. Yani koku çıksın diye. Bu da bir geleneğimiz bizim. Veya çiğ börek pişirilir. O pişirilen çiğ böreklerden de komşulara dağıtılırdı. Böyle bir çocuklukta Ramazan aylarımız geçti. Şimdi de yine aynı şekilde yapıyoruz ama tabii çocukluğumuzun Ramazanları çok daha ayrıydı.
Şefika Gaspıralı Kadın İnisiyatifi Başkanı Necla Kalkay, çocukluğunda geçen Ramazan aylarını anlattı. Kırım Tatarlarında Ramazan kültürünün Anadolu coğrafyasındaki kültürden çok da farklı olmadığını belirten Oya Deniz Çongar Şahin, Kırım'daki Ramazan adetlerini böyle aktardı.
Kırım Tatarlarında Ramazan kültürü aslında Anadolu coğrafyasından çok da farklı değil. Yani Anadolu coğrafyasında nasıl, Kırım'da da aynı şekilde devam ediyor. İftarlarda toplanıyoruz, yakınlarımızla toplanıyoruz, sevdiklerimizi bir araya topluyoruz, birlikte iftarlar yapıyoruz. Çoğu zaman bu iftarlar sahura kadar. Anadolu'dan farklı olarak belki bizde şunu söyleyebilirim. Özellikle kandil akşamları, bir de Ramazan arifesinde ve bayram arifesinde koku çıkartma adetimiz var. Anadolu'dan farklı olarak. Nedir koku çıkartmak? O gün akşamleyin işte evlerde gücümüz yettiğince çi börekler kızartıp onu yedi kapıya, komşulara dağıtmak. Biz ona koku çıkartmak diyoruz. Belki de gelen o güzel günleri karşılamak, güzel karşılamak sevdiklerimizle birlikte ve o sevinci paylaşmak belki bir anlamda. Onun haricinde aslında Kırım'da yapılan elbette ki çok farklı adetler vardı ama Anadolu'ya geldikten sonra bunların bir kısmı biraz unutulmuş doğal olarak ve yaşadığımız coğrafyaya uyum sağlamışız. Anadolu'daki kültürleri, yapılan adetleri kendi adetlerimizle bir araya getirmişiz. Harmanlayarak bugünlere kadar gelmişiz. Aslında çok farklı da bir şey yok. Ramazan Bayramı'ndan sonra 27 Nisan 30 Nisan tarihleri arasında Kırım Derneği Genel Merkezi'nde Şefika Gaspıralı Kadın İnisiyatifi olarak Kırım Kültür Günleri'ni yapacağız. Geçtiğimiz yıl yapmıştık. Bu yıl onun biraz daha geliştirerek o formatı yapıyoruz. 4 gün devam edecek. Panellerimiz olacak.
Küçük konserlerimiz olacak. Ayrıca bu yıl kermes yapmıyoruz. Sergi alanımızda Kırım Tatar sanatçılar kendi ürünlerini sergileyecekler ve onları konuklarla paylaşacaklar. Bu yılki panellerimiz biraz daha farklı geçen yıla oranla. Örneğin bir konuşmacımız Kırım Tatar kostüm tarihi üzerine bizleri bilgilendirecek. Bir diğer konuşmacımız Kırım Tatar nakış sanatı ve nakış tarihi üzerine bilgilendirecek. Hakan Kırımlı hocamızla tarih ve müzik sohbeti yapacağız. Yani Kırım Tatar, seçilmiş Kırım Tatar yırlarının tarihçesini Hakan Kırımlı hocamızdan dinledikten sonra hemen ardından o yırı seslendireceğiz. Bir diğer sanatçımız, konuğumuz bizlere Kırım Tatar matbuat tarihi üzerine bilgiler verecek. Yani aslında son derece ilginç, meraklı etkinliklerimiz var. Yine Kırım Kültür Günleri içerisinde bir akşam Gazi Gerayhan'ın eserlerini seslendireceğiz. TRT sanatçıları seslendiriyorlar. Gençlik Komisyonu üyelerimiz de onun şiirlerinden örnekler sunacaklar. Yine oldukça ilginç bir etkinlikle üyelerimizle birlikte olacağız. Onun müjdesini de şimdiden vermiş olalım.